Hadi.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Bak orada da bak. Hadi ya. Ya abi çok kasıyor.
Çocuk Metin Ali. Metin Ali.
Ya anne çok kasıyor bu tablet. Abi bir sürü oyun indirmiş, oynanmıyor ya.
Ne yapacağız?
Ya yürüsene, yürüsene. Ya anne.
Metin tamam, sakin ol, sakin.
Çok sinirleniyorum ya.
Ali tamam, sıkıntı yok. Bir saniye tamam.
Ne oldu?
Oğlum tamam, yavaş yavaş. Tamam bekle bekle, belki internette bir sıkıntı var ya.
Ya anne ne internet full abinin yüklediği oyunlardan dolayı ya.
Ne yapacağız o zaman?
Ya birazcık şöyle bir oyunları silsem.
Silsen mi? Abin var, eğer onun oyunlarını siler, oyunlarını da siler.
Ya. Anne.
Annem anne yok oğlum, biliyorsun.
Hadi sileyim.
Hayır, o bu konuda çok hassas.
Ya anne abi bir sürü oyun indirmiş. Ben bir tane oyun indirmişim, diyor ki senin oyunların kasıyor.
Bir tane mi? Emin misin bir tane olduğuna?
Ve bak başka hepsi abinin oynamıyor bile, böyle yarısı mı oldu?
Ben bilmem. İnan ki onun oyunlarına dokunursan sen biliyorsun abi çok hassas bu konuda ve çok kızar.
Ya anne abiye söyleme, abiye söyleme, abiye söyleme.
Tamam ben karışmam hiç. Sana da karışmam, abiye de karışmam.
Siliyorum ben, tamam.
Hayır, kesinlikle ben sana izin vermiyorum.
Hayır söyleme, söyleme.
Hayır, tamam hayır, beni ilgilendirmez, ben karışmıyorum.
Bir iki tane, iki oyun, iki oyun, iki oyun.
Hiç karışmıyorum bak anneciğim, bak ben ikinize hiç karışmıyorum.
Hadi, hadi. Tamam karışma, karışma.
Sizin aranıza da girmiyorum.
Ya anne hadi.
Anneciğim hayır, ben karışmayacağım.
Ya hayır ne olur iki oyun, iki oyun, iki oyun ne olur.
Oğlum hayır.
Ya anne, abi.
Metin Ali abinle konuş. İzin verirse silersin.
Hayır abi beni döverse karışma ne olur.
Ben ikinizin arasına hiç girmem.
Ya karışma, tamam karışma, karışma, karışma.
Tamam ben hiç karışmayacağım anneciğim. Beni ilgilendirmez.
Siliyorum ben, siliyorum.
Ama ben izin vermiyorum. Abiye de söylemeyeceğim ama zaten birazdan gelip oyun oynayacak.
Tamam.
Beni hiç ilgilendirmez.
Tamam ben sileceğim.
Hayır ben gidiyorum. Benim zaten bir sürü işim var anneciğim.
Ya anne tablet nerede? Bulamıyorum bir türlü ya.
Tablet mi bilmiyorum ki. İçerideydi bir ara, Metin Ali oynuyordu.
Allah.
Baktın mı içeriye?
Baktım göremedim.
Bilmiyorum, içerideydi en son. Bak istersen.
Allah'ım. Ne?
Çok güzel ya abiyle oynuyoruz.
Metin. Bırak. Ben biraz tablet oynayacağım.
Ya abi hadi.
Bırak.
Ya abi 5 dakika.
Sabahtan beri oynuyorsun.
Ya abi ya 5 dakika, 5 dakika, 5 dakika.
Hayır. Hayır.
5 dakika ne olur.
Ya hayır.
Ya ne olur ya.
Metin. Metin sabahtan beri oynuyorsun zaten.
Tamam yarım saat sonra geri alacağım.
Hayır.
Ya yarım saat sonra, yarım saat sonra.
Hayır. Öf tamam tamam mı? Allah Allah. Bacağım basmasa. Şimdi. Diyelim. Güncelle. Dur bir dakika. Oyunum nerede benim? Oyunum nerede? Lan? Metin! Ya anne! Silmiş.
Ne oldu anneciğim ya?
Ya Metin benim oyunumu silmiş ya.
Silmiş mi?
Evet.
Ya bak sen şu çocuğa. Biraz önce söyledi de kızdım ona. Kaç tane silmiş? 2 tane tek silecekti.
4 tane silmiş.
Ha, Metin Ali.
Ve onlar da tek oynadığım oyunlar.
Metin mi gelir misin anneciğim buraya? 3.
Ne oldu?
Ali kaç tane oyun silmişsin anneciğim?
Bir tane sildim.
Bir tane mi? Yunus Emre kaç tane silmiş?
Bir tane sildim.
Sence?
Kaç tane sildi anneciğim?
3 tanesini unuttun herhalde.
Bir tane silmiş.
Ali.
Onlar yolda kalmıştı. Otobüs onu geciktirmiş.
Otobüs, aferin. Hani son söz verdin iki tane tekti.
Allah'ım ne kadar da komiksin.
Ya anne kasıyordu, donuyordu lan.
Niye siliyorsun?
Ya donuyordu abi.
Ama kasıyor diye insan.
Oynama.
Ya benim bir tane oyunum var.
Oynama.
Ya ne oynaması ya, bana ne sen oynarken.
Bana ne kardeşim, benim tabletim.
Tamam oğlum, karışmayacağım. Bir daha tableti de kaldıracağım. Siz böyle tartışırsanız kaldıracağım.
Kilit takacağım lan. Şifre takacağım bütün uygulamaları.
Aynen. Allah, bir tane oyunum var, senin de 50'den fazla oyunun var.
Oynama kardeşim, oynamak zorunda değilsin.
Sen oynama.